Bolu Belediyesi'nin kuruluşunun 147. yıl dönümü ile yenilenen İmaret Meydanı'nın açılışı için program düzenlendi. Programa Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, TESUD Bolu Şube Başkanı Kıbrıs Gazisi Emekli Piyade Kıdemli Binbaşı Ahmet Şerafettin Yamaner ile belediye yöneticileri, davetliler ve vatandaşlar katıldı. Katılımcılar mavi komando beresi taktı. Halk oyunları gösterisi yapılan törende iki tane üstün hizmet madalyası bulunan Bolu 2. Komando Tugayı'na ithafen Meçhul Asker isimli komando heykeli açıldı.
Evet, ne mutlu Türk'üm diyene.
Komando heykelinin arkasında ise tarih boyunca kurulan 16 Türk Devleti'nin bayrakları yer aldı.
Böylesine güzel bir eseri Bolu'muza kazandıran Bolu Belediye Başkanımıza, değerli çalışma arkadaşlarıma.
TESUD Bolu Başkanı Yamaner memnuniyetini dile getirdi.
Açacağımız komando heykelde biz emekli askerler olduğu gibi ilimizde başarılarıyla ün salan iki üstün hizmet madalyalı Kıbrıs'a düşmana diz çöktüren kahraman 2. Komando Tugayımızın subay, asubay ve erlerine Boluların değer verdiklerinin bir vefa örneği olduğunu ifade etmiştir. Yüksek moral, askerlerin görevlerini daha etkin ve verimli şekilde yerine getirilmesini sağlar.
Başkan Özcan, açılış yapılan heykel ve arkasındaki Türk Devletleri bayraklarına değindi.
Bu meydanları birleştirirken istedik ki bizim ikinci komando tugayımız var. Özellikle Kıbrıs Harekatı'nda, terörle mücadele konusunda şehitler vermiş, gaziler vermiş önemli komando tugayımız var. Buraya da bir meçhul asker heykeli yapalım. Arkasından da tarihimizi unutmayalım diye Türkiye Cumhuriyeti'nden önce kurulmuş olan 16 Türk Devleti'nin bayraklarını burada sergileyelim.
Vatandaşlar heykel önünde fotoğraf çektirdi.